Arkadaşlar, bugün sizler birlikte gaming kulaklık inceleyeceğiz. Bunu ben Trendyol Express'ten aldım. Trendyol'dan gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu açtım, test ettim. Bilgisayarım bozuk olduğu için burada yok. Yazılım atılıyor içeride arkadaşlar. Şimdi açalım. Şimdi standını falan attım zaten. Açmıştım, bugün geldi. Arkadaşlar, çıkarıyoruz. Kulaklığımız böyle. Üstten ayarlanabiliyor. Böyle ayarlanabiliyor. Kabloları iki girişli. Eğer bilgisayarınız dönüştürücü almadıysanız içinde dönüştürücü bulunuyordur. Titreme özelliğinin sayısı 7.1'dir. Arkadaşlar, böyle. Bu dönüştürücü. Aparatın buna tak tak. Ses kısma, ses ayarı yapma yeri buraymış. Vereyim dedim. Mikrofonu böyle. Açayım. Mikrofonunu böyle çekiyorsunuz, çıkıyor arkadaşlar. Böyle oynatılmıyor sağ sola.
Bu sponsorluk değildir.
Arkadaşlar, sadece ön arka falan arkadaşlar.
Görüşmek üzere, bay bay. Böyle videolar istiyorsanız.